Mantı pişti. Hadi soğumadan sofraya gelin.
Mantı!
Getir bakayım tabağını.
Babamla ikimiz yiyecektik. Babam nerede? Baba!
Oğlum sus sus sus. Baban uyuyor, yorulmuş. Onlar Ela ablan gelince yerler. Biz şimdi yiyelim, tamam?
Oğlum bırak babanı hadi şimdi. Sen ye yemeğini hemen bir an önce hadi.
Sen davet mi bekliyorsun? Gelsene sofraya.
Aç değilim.
Kız gelsene.
Aç değilim.
Yarabbim. Ben sana yoğurt koyayım birazcık.
Koyamaz.
Tamam. Hı.
Dur. Yok yok Sümbül teyze, şaka yaptım biraz daha.
Çocuk sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Oyun mu oynuyorsun? Hah. İstiyor musun?
Ver. Ver. Hadi. Hadi.
Tamam.
Ye bir an önce. Ye hadi. Bir an önce oğlum hadi. Al. Can hadi oyalanma artık.
Hızlı hızlı yemeyeceğim.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Aç ağzını ye şunu.
Çok sıcak.
Al o zaman. Al. Al suyla. Hadi.
Ya bırak.
Kız çocuğun ağzına niye tıkıp tıkıp duruyorsun? He? Senin işin varsa git sen. Ben yediririm.
Gerek yok. <laughs> Çok soğudu hadi. Bak anneciğim. Aferin.
Var gene bunda bir haller. Gene bomba patlatacak ama hadi bakalım hayırlısı. Ela nerede kaldı ya?
Hah, mesaj geldi. Ela yazmış. Kuafördeyim, biraz gecikeceğim. Hah, iyi madem.
Bunları sana veriyorum babacığım. Param bitmiş biliyorum. Bunları al. Senin olsunlar. Senin arkadaşların sana yardım etmemişler. Duydum. Ama ben sana yardım edebilirim. Al. Bunların hepsi senin olsun.
Kenan bir haber var mı?
Vallahi henüz yok abi, sizde.
Zeynep'i kaçıranlar beni aradı. Bizden haber bekleyin dediler.
Evet. Telefon numaralarını aldın mı?
Özel numaraydı.
Abi kimmiş peki bunlar ya?
Bilmiyorum Kenan, üstü çok kapalı konuştular. Haber beklememi söylediler. Tek bildiğim bu. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Ama bunun Ceyda ile bir ilgisi yok bence.
Bundan komisere bahsettin mi?
Eğer polise bahsedersem Zeynep'in hayatını tehlikeye atarım. O yüzden kimseye bahsetmedim.
Bence de abi. Ya bu adamların sağ solu belli olmaz. Dikkatli olmamız lazım.
Nazlı ile anneme de söylemeyeceğim. Bir tek sen biliyorsun. Onlardan haber bekleyeceğim. Benden ne isterlerse yapacağım ve kızımı geri alacağım.
Hah, aferin oğluma, bitirdi tabağını. Hadi. Hadi.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Bir tabak daha.
Bir tabak daha olmaz. Fazla gelir.
Kız çocuk sevmiş yesin ne olacak ki? Allah Allah. Çok mu sevdin mantıyı yavrum sen?
En sevdiğim.
O zaman al bakalım. Al bakalım. Biraz daha ye. Heh, doya doya ye çocuğum, tamam mı? Anan da yoğurdunu koysun. Afiyet olsun. Hadi.
Anne yoğurt.
Hadi ye bir an önce. Biz çıkana kadar ele ayrılacak. Bu ilaçlarla uyutacaksınız beni sözde demek ha? Kısmet sanaymış Ela'cığım. Biraz senle uyuyacaksın. Sen uyanana kadar da biz buradan çoktan gitmiş olacağız.
Kız. Nereye gidiyorsun sen?
Evde bir iki şey unutmuşum da onları alıp geleceğim hemen.
Eve gittiğinde niye almadın?
Unutmuşum dedim ya, olamaz mı?
Vallahi ben bilmem. Eğer Furkan uyanır da seni bulamazsa hiç karışma.
Furkan uyanmadan ben hemen halleder gelirim çabucak. Sen yeter ki beni oyalama.
Ne yapıyorsan yap ya. Ne yapıyorsan yap. Çok umurumda sanki ne yaptın.